Hocam öğretmenlik bölümlerinin önü kapalı mı yazılabilir mi? Tavsiye eder misiniz? Ya bir öğretmen olarak tabii ki öğretmenlik mesleğini tavsiye ederim. Fakat ilgi yeteneklerimiz doğrultusundaysa, yani hedefimiz öğretmenlik mesleği ise tabii ki öğretmenliğe gidilmeli. Ama bir K P S S ya da alan sınavıyla veya mülakat sınavıyla karşılaşacağımızı da unutmamak lazım. Şimdi sevgili gençler, tabii birkaç tavsiyede de bulunabilirim bununla alakalı. Sözel derecesi iyi olan bir öğrenci Türkçe öğretmenliğini ve özel eğitim rehabilitasyon mesleklerine yönlendirilebilir. Sayısalcı bir öğrenci ise İlköğretim Matematik, Lise Matematik öğretmenliği düzeyinde bir bölüme gidebilir. Fizik öğretmenliği, kimya öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği mesleklerini tercih edebilir. Eşit ağırlık öğrencisi bir sınıf öğretmenliği tercih edebilir. Eğer dil bölümü öğrencisi ise aynı şekilde İngilizce öğretmenliğini ter- tercih edebilir. İmam Hatip çıkışlı öğrencilerde söz konusu din kültürü öğretmenliği de olabilir. Alımlar doğrultusunda öğretmenliğin önü açık olması ve kapalı olması şeklinde evet tartışmaya açıktır ama belli başlı bölümlerde alımlar fazladır. Bazı bölümlerde, yani fen edebiyat çıkışlı olduğumuz bölümlerde hangisidir hocam? Fizik bölümü, kimya bölümü, matematik bölümü, biyoloji bölümü yazıldığı zaman burada formasyon belgesi verilmesi sıkıntı olduğu için sadece bunu göz önünde bulundurmanız açısından öğretmenlik fakültesini yazmanızı tavsiye ederim gençler.